Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle Tank.gg rehberinde birlikteyiz. Bu siteyi nasıl efektif kullanabiliriz ve hiç oynamadığımız tankın bile nasıl bir karakteristiğe sahip olduğunu nasıl öğrenebiliriz hakkında bir rehber video olacak. Çok beklemeden başlayalım isterseniz. İlk başta statların, buradaki rakamların ne işe yaradığını kısaca açıklayalım. Bu bölüm dakika başına hasarı belirtiyor. Bu alfa hasarının ortalama ne kadar vurduğunu söylüyor. Penetrasyonu ama seçtiğiniz merminin penetrasyonu, eğer premium mermileri, HE mermilerini seçerseniz bu bilgiler değişecektir. Reload süresi normal hiçbir şey yokken reload süresini, yani ne kadar sürede doldurduğunu, kaç saniyede doldurduğunu, dakikada kaç mermi attığı, nişan alma süresi, ana dağılımı ve ana dağılımı kontrol eden soft statlar, hareket ederkenki dağılımı, yani hareket ederkenki dağılım çarpanı, ana dağılımı bu etkiliyor. Ne kadar hızlı hareket ettiğiniz ve o anki hızınız bu soft stat ve bu formüle giriyor. Ona göre çemberiniz büyüyor. Yine aynı şekilde tank dönerkenki ve taretiniz dönerkenki soft statları. Bu da ateş ederken, ateş ettiği zaman nişangahın ne kadar büyüdüğü. Tek tek sıkan şarjörsüz tanklarda bu önemli bir değer değil. Onu söyleyebilirim. Şarjörlü tanklarda bakmanız gereken bir değer. Bu namlunuz kırıldığında, turuncu duruma düştüğünde ne kadar isabetsizleşeceğiniz konusunda bilgi veriyor. Çok önemli bir şey değil. Genelde tamir ettiğimiz bir şey. Bu hasarla bir tanka vurduğunuzda modüllerine ne kadar hasar verdiğiniz ile ilgili bir değer. Şurada gördüğünüz modül canları bu, yani 165 modüle vuruyor. Motoruna vurduğumda motorunun 165 canı gider gibi düşünmeyin. Bu bir formüle giriyor. Formülü ne kadar aradıysam bulamadım. Sadece bu değer ne kadar yüksekse modüllere hasar verme şansınız o kadar yüksek. Bu kalibre ile alakalı bir değer. Topla alakalı bir değer değil. 122'lik topların nesi olursa, hangi penetrasyonu ne kadar kötü olursa olsun hepsinde 165 değeri vardır. Yine kalibresi yazıyor 122. Mermi hızı, yine mermiyi değiştirdiğimizde bu mermi hızı değeri değişecektir. Tek tek kontrol edebilirsiniz. Maksimum range, ateş ettiğinizde merminizin kaybolmadan gidip rakibe hasar verebileceği maksimum range. Bu bütün tanklarda standart 720 metredir. Mermi kapasitesi 30.
Potansiyel hasarı 13.200. Yine ortalama mermi hasarıyla mermi kapasitesini çarpıp bulduğu bir değer. Mermilerinin fiyatı, normal mermisi, yine mermiyi değiştirirseniz değişecektir. 4800'e çıkıyor mesela, premium mermisi 4800 gümüşmüş. Mobility bölümüne gelirsek son hızı ileriye giderken, son hızı geriye giderken, o anki motorunun beygiri ve en önemli değerlerden birisi ton başına beygir 1359'muş. Tankının etrafında saniyede kaç derece döndüğü neredeyse yani 90'ın üçte biri dönüyor. 3 saniyede arkasına dönüyor diyebiliriz. 31 derece. Ama bu önemsiz. Bu rezistanslarla formüle giriyor. Efektiflere bakmak daha mantıklı. Sert zeminde 31, medium zeminde 25, yumuşak bataklık sulu zeminlerde 16 dönüyormuş. Rezistansları yine en önemli değerlerden birisi. Bunları nasıl kullanacağımızı söyleyeceğim size az sonra. Gun Elevation dediğin namlunun yukarıya doğru kalkması. Yani tepeleri vurmakta bazen bazı tanklarda zorluk çekersiniz. Örneğin madenler haritasında rakip tepeyi ele geçirmiştir. Ve bazen namlunuz onlara kalkmaz. Bu tank 20 gayet iyi bir değer, kaldırabilirsiniz. 6 namlunun eğilme açısı, ne kadar eğilebildiği aşağı doğru. Gun Traverse dediği şey TD'lerde, taretsiz TD'lerde önemli bir değer. 26-25'miş. Yani sağa sola tank dönmeden sağa sola ne kadar döndüğünü belirtiyor. Bu taretli tanklarda standart bir değer. Limitsiz demektir bu. Eksi 180 ve 100, artı 180 komple etrafında dönebiliyor anlamına geliyor. Taret traverse hızı da yine gövdeyle aynı şekilde rezistanslardan etkilenmez, standart değerdir. Taretinizin saniyede ne kadar, kaç derece döndüğünü belirtiyor. Geri kalan her şey bölümü. Bu bölüm çok önemli değil. Bunu zaten 3 boyutlu modelden rahatça görebiliyoruz. Can puanı, motorun can puanı, tracklerin can puanı, yani paletlerin can puanı. Bu önemli bir değer. Çok önemli bir değer değil ama neden önemli olduğunu. Paletlerinizi düşük kalibrelerle çok sık kırılıp kırılmayacağını kolayca anlayabileceğiniz değer. Şu aşağısında yazan repaired'ler ne anlama geliyor?
Eğer paletiniz turuncu olursa canının ne kadar azaldığını görebiliyorsunuz. Paletinizi tamir etmezseniz tam 40 değil, turuncu pozisyonda. Ammo rack normalde 220 canı var. Eğer turuncuysa ammo yediyseniz 150'ye düşüyor. Kafa kopmanız, kafanızın kopma şansı eğer tamir etmezseniz çok daha fazla artıyor. Ama en çok artan şey yakıt tankı. Yakıt tankını eğer azık kullanıyorsanız, yangın söndürücünüz yoksa ve turuncuysa acilen tamir etmeniz gerekiyor. Çünkü çok fazla düşüyor. Yani ikinci mermide, yediğiniz mermide yanma şansınız çok çok daha fazla artıyor. Maksimum yükleme kapasitesi, total weight'i, yani toplam ağırlığı. Bunlar camo değerleri. Tabi bunlar skill'ler ve donanımlar olmadan değerleri. Yine bunları akılda tutmakta fayda var. Görüş menzili, radyo menzili, %15 fire chance, yani bu da ne demektir? Yangın olasılığı %5, %15. Çok önemli bir değer değil. Burada yazdığına bakmayın. Genelde tanklar vuruldukları yerin şanzıman olup olmamasına, benzin deposu olup olmamasına ya da motor olup olmamasına bağlı olarak yanıp yanarlar. Burada %15, %12, %10 gibi değerler çok çok bir şey efektif değil. Yani size bilgi vermesi açısından çok net değil. Şimdi biz bu bilgileri kullanarak neyin ne işe yaradığını biliyoruz. Hiç oynamadığımız bir tankı, hiç elimize geçmeyen, kullanmadığımız tankı nasıl bir karakteristiğe sahip olduğunu nasıl bilebiliriz? Bunu bilebilmemiz için öncelikle bir tankı iyi bilmemiz lazım. Oynadığımız bir tankın özelliklerini iyi bilmemiz lazım. Ben neyi biliyorum mesela? Günlerdir Batchat'in Bourrasque oynuyorum. Premium 8 seviye, 2 şarjörü, 2 mermisi olan şarjörlü bir tank. Bu tankın nasıl bir karakteristiğe sahip olduğunu, ne kadar hızlı gittiğini, top kontrolünün ve ana isabetinin bana oyun içinde nasıl hissettirdiğini biliyorum statlardan bağımsız olarak. Siz de aynı şekilde mutlaka bir tankı iyi şekilde biliyorsunuzdur. Ağır tank olup olmaması fark etmez. Ne olduğu fark etmez. Arty değilse veya taretsiz değilse karşılaştıracağınız, nasıl bir tank olduğunu öğrenmek istediğiniz bir tankı seçip burada gördüğünüz karşılaştıra basıyorsunuz. Peki biz neyi karşılaştıracağız bugün? Muhtemelen Maratonda gelecek tankla karşılaştırmak istiyorum. Onun soft statlarının, top kontrolünün, dağılımının nasıl olduğunu görmek adına. Şimdi karşılaştıralım bakalım. Gördüğünüz üzere DPM'i Bourrasque'tan çok daha fazla. Yani dakika başına hasar verebileceği hasar Bourrasque'tan çok fazlaymış. Yeni gelecek Kampfpanzer 07 RH tankının. Alfa damage'i Bourrasque'ın daha yüksekmiş. Onun 200. Penetrasyonu Bourrasque'tan fazlaymış. Bourrasque'ın 190, onun 205. Reload süresi bunun tabi şarjör olduğu için uzun. Onunki 4.79. Yine bunlar donanımsız değerleri. Ateş etme hızı da doğal olarak dakikada çok daha fazla. Clip size, yani bu şarjör kapasitesi demek. Onun şarjör olmadığını düşünürsek 0. Bunun 2. Yine bu değerler şarjörsüz olduğu için onda yok. Aim süresi çok uzun Bourrasque'ın. Bakıyoruz şu anda yeni gelecek muhtemel maraton tankının aim süresi 1.44, çok az bir değer. Neredeyse anında nişan alıyor. Bu tankta mesela düşey dengeleyici kullanmama gerek yok diye düşünebiliyorum. Hiç oynamama rağmen, çünkü neredeyse full odağa 1,5 saniye, bir saniyede çevirdiğim anda nişan alacak. Dağılımı mesela Bourrasque'ın dağılımı full odakta bile çok memnun edici değil. Dağılımı Bourrasque'tan daha iyiymiş. Bu Bourrasque'tan daha isabetli. Yani ondan daha isabetli atışlar yapabileceğim anlamına geliyor. Ana dağılımı kontrol eden soft statlara bakarsam mesela Bourrasque'ın top kontrolü çok iyi. Yani çevirip sıkabiliyorum. Peki bunu da çevirip sıkabilecekmişim. Yani sıkabilecek miymişim? Onu kontrol edersek. Hareket ederken ki ana dağılımı kontrol eden soft statı Bourrasque'tan bir tık kötüymüş. Tank gövdesi dönerken ki soft statı bir tık daha kötüymüş. Ama taret sadece tankım sabitse ve tankımın gövdesi dönmüyorsa o sırada Bourrasque'la aynı top kontrolüne sahip. Sadece taretle rakibi kontrol ediyorsam, ki bu güzel bir şey. Yakın top kontrolleri var demek. Damage vs modüs, Bourrasque'ın kalibresi daha yüksek olduğu için modüllere daha çok hasar veriyor doğal olarak. Onunki 122'ymiş. Yani yakma, ammo kırma, işte paletlerini, büyük kalın paletleri kırıp kırmama konusunda Bourrasque daha avantajlı. Kalibresi 90, Bourrasque'ın 105. Mermi hızı da Bourrasque'ın mermisinden Bir tık daha yavaşmış. 962 bir medium tank için düşük değer denilebilir. 720 bütün tanklar için standart demiştim. Merminizin kaybolmadan hasar verebileceği maksimum mesafe eğer tutturursanız oyunda maksimum 565 metreye görerek ateş edebilirsiniz. Onun ötesine eğer rakibin nerede olduğunu tahmin edebiliyorsanız da ateş edebilirsiniz. Ama 720 metreye kadar. Mermi kapasitesi 80 gibi devasa bir değer. Potansiyel hasarı da Bourrasque'tan fazlaymış. Mermileri bununla ilgili bir bilgi yok. Yeni geleceği için Bourrasque'ın 780 diyor. Mobility kısmına bakarsak Bourrasque'tan top speed'i daha fazlaymış. Daha hızlı gidebiliyor. Geri geri hızı yine Bourrasque'tan fazla. Geri geriye gidebileceği maksimum hızı 25'miş. Beygiri 700'müş. Ve ton başına beygiri Bourrasque'tan bir tık daha kötü, daha yavaş bir şekilde maksimum hızına ulaşacağı ya da ulaşamayacağı anlamına geliyor. Ama aralarında çok fark yok. Tank dönüş hızı, Bourrasque dönmeyen bir tank bildiğiniz üzere. Tank dönüş hızı Bourrasque'tan gayet fazla bir değer. Yani sağa sola tankı kolayca döndürüp hareket ettirebiliyoruz. Dümdüz gitmek zorunda kalmıyoruz. 57 gerçekten medium tank için bile iyi değer. Bunlar da efektif değerleri. Sadece soft zeminde, yani bataklık zeminde Bourrasque'ın rezistansı çok düşük olduğu için yeni gelebilecek maraton tankından daha kolay bir şekilde dönüyor diğer zeminlerde. Ben size demiştim efektif değerler daha önemlidir diye. Çünkü bunlarla birleşir. Sadece bataklıkta Bourrasque daha iyi dönüyor. Yani Kampfpanzer 7 ile bataklığa girmeyin. Namlu değerlerine bakarsak maraton, yeni gelecek maraton tankımızın namlusunun daha fazla yukarıya kalktığını ve daha fazla aşağı indiğini, 9 gibi iyi bir değer bu arada. Medium tanklar arasında 9-10 değerleri nadir görülür. 9 gibi iyi bir değer de namlusu eğiliyormuş. Bourrasque'ın 6 derece eğiliyor. Bu taret tanklarda önemsiz demiştim. Pardon, taretli tanklarda. Yine taretinin tamamen ikisinde tamamen döndüğünü görüyoruz. Bourrasque'ın taret dönüş hızı Kampfpanzer 07'den daha fazlaymış ama aralarında korkunç bir fark yok. Can puanlarına bakarsak 1300 Bourrasque'ın canı güçlü bir tank olduğu için kısmen düşük canla dengelenmeye çalışılmış. Kampfpanzer 07'de yine 1400 1450 gibi medium tanklar olduğunu düşünürsek bir tık daha az, 1350 ama yeterli bir değer.
Motorunun cam puanı Kampfpanzer 07'nin daha fazlaymış. Borask'ta motorumun kırıldığı oluyor, yalan yok cam puanı sebebiyle. Yine palet canı bir tık daha yüksekmiş. Bu değerlerde sadece Borask'ın Ammorek yeme şansı Kampfpanzer 07'den daha düşük ki iyi bir şey. Borask'la ammo yemek çok yediğimi hatırlamıyorum. Kampfpanzer 07 ile bir tık ammo sorunu, yani sürekli ammomuzun kırılma sorunu yaşayabiliriz. Kafamız kopacak mı bilmiyoruz ama. Yükleme onlar çok problem değil ama tankın neredeyse iki kat daha ağır olduğunu görebiliyoruz Borask'tan. Kam olarak da Borask'tan bir tık düşük kamosu var. Bir tık demeyeyim, yani düşük kamosu var. Çok fazla değil ama yine de iş yapabilecek kadar. Borask'ın çok kamuflaj bir tank olduğunu biliyoruz. Onun da yeterli seviyede çalı arkalarında açılmayacak kadar bir kamuflaj olduğunu söyleyebiliriz. Görüş menzilleri aynı. Yanma şansı Borask'ın %12 deniliyor. Çok fazla yanmadım ama bu değerin çok stabil bir değer olmadığını size söylemiştim. Şimdi zırh şemasına bakarsak buradan bakacağız. 07 Kampfpanzer'i buluyoruz. Hemen bakalım. Live alırsak gördüğünüz üzere tareti ve yan zırhları her yerden yiyebiliyorken sadece rakibi kısmen bilmeyen oyuncuları korkutabileceğimiz tek zırhlı bir yerimiz var. Bunu kısmen kullanabiliriz. Bunu nasıl kullanabiliriz? Eğimli yüzeylerden çıkıp geriye çekilirken rakibin mermileri bazen buraya çarpacaktır. Bunu kullanarak bazen mermileri sektirebiliriz. Tıpkı Batchatilion ya da TVP'nin açılı ve kalın zırhlarını kullanabildiğimiz gibi komple zırhsız tanklar ama nadiren arada iyi oynarsanız, rakip de biraz kötü oynarsa bir şeyler sektirebilir. Taretinize sıkmak yerine ön üst gövdenize sıkarsa sekeceği anlamına geliyor. Genel olarak zırh şeması da çok zırhsız bir profilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz biraz hızlı. Kısmen bir yardımcı olmak istedim. Nasıl kullanılabileceği hakkında. Bildiğiniz bir tankı hiç bilmediğiniz, hiç kullanmadığınız bir tankla karşılaştırsanız kafanızda gayet net bir hiç oynamadığınız tankla ilgili bile fikirleriniz olabiliyor. Ben genelde hiç oynamadığım tankları bu şekilde kolay bir şekilde nasıl bir karakteristiğe sahip olduğunu böylece anlayabiliyorum. Size de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer içerikleri beğeniyorsanız kanala abone olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.